Resmen çiğnediniz beni. Hem de yalanlar söyleyerek.
Anne yapma ne olursun, kaç kez özür diledik.
Hanım tamam artık olan olmuş.
Benim aslında sizin hiç yüzünüze bakmamam lazım. Ama arada torunum var. Onun için susuyorum. O günahsızı da alet ettiniz.
Nilay da çok üzgün anne. Zaten lohusa sütü mütü kesilecek, korkuyorum vallahi.
Bırak Allah aşkına, doğanın ağızları bunlar. Hiçbir şey olmaz onlara. Baktım kafa kafaya vermişler, fısırdaşıyorlar. Yahu siz iki gün önce birbirinizi yiyordunuz. Ha? Ne oldu da şimdi bana karşı birleştiniz?
Ne birleşmesi anne, arkadaşlar işte.
Arkadaşlarmış. Benim çocuklarımda iş yok ama. Bir höt diyemiyorlar. Öyle tırım tırım geziyorlar peşlerinde.
Hanım tamam dedim artık yeter. Size de ne diyeyim bilmiyorum. Allah akıl fikir versin. Şu kadını üzdünüz ya.
Özür dileriz baba, bir daha olmaz.
Oğlum bir çocuk kaç defa sünnet oluyor? Delirtme insanı. Tabii olmaz. Mümkün değil zaten.
Hasbinallah.
Ben belki ikincisi de erkek olur diye.
Hadi oğlum git yat. Hasta ettin bizi, git yat.
Hayırlı akşamlar. Uyudu mu?
Uyudu uyudu. Şimdi uyudu daha. Mustafa'm ne oldu? Ne diyorlar? Bir yumuşama var mı?
Yok, nerede? Söyledim sana gizli saklı iş yapmayacaktık. Annem hiç affetmeyecek bizi.
Saçmalama Mustafa. En fazla üç gün küsecek. Ayrıca küsmeye de hakkı yok. Bizim çocuğumuz bizim kararımız. Ona ne oluyor ya? Biz ona karışıyor muyuz?
O ne biçim laf öyle Nilay? Sus şimdi duyacaklar, yine olay olacak.
Mustafa'm.
Hı.
Bak bakayım Junior'ımızın rengi bir tuhaf mı?
Yo, niye öyle dedin ki?
Pembe beyazlığı gitti sanki.
Ya yok Nilay, sen neye takacaksın şaşırdın artık.
Gel yine de biz bir felak nasıl okuyalım. Ne? Bismillah yetişin, bebeğime bir şey oldu. Yetişin.
Aa, kızım ne oluyor?
Ya bilmiyorum, bebeğimin rengi bir tuhaf. Ya Allah'ım sen yardım et anne, ne yapacağız?
Aa,
Sarılık olmuş.
sarılık mı?
Ne? Gitti, gitti oğlum gitti.
Nilay tamam korkma, korkma bir şey olmaz. Bebeklerde sık görülür böyle şeyler.
Beni dinlemediniz, böyle oldu işte.
Ne alakası var?
Ne yapacağız peki? Rengi düzelir mi?
Ne oluyor?
Abdullah sarılık oldu.
Ne?
Tamam yavrum hadi siz bir an önce hastaneye götürelim de doktor bir baksın bakalım.
Anne gelişimini etkiler mi?
Korkmayın Mustafa, hiçbir şey olmaz. Bebeğe böyle solaryum gibi sarı bir ışık tutacaklar, sonra geçecek. Ben doğum öncesi gittiğim kursta öğrenmiştim.
Sünnet ettirmeyecektiniz işte.
Ben arabayı hazırlıyorum.
Neyse hadi hazırlanın da aşağıda buluşalım on dakikaya.
Abi yapma ne olursun. Üzülecek bir şey yok.
Mustafa bak al. Bize inanmıyorsan al oku.
Ya çok ilerlemişse rengini görmediniz mi?
Oğlum annem bitti, sen mi başladın? Biriniz bir sakin olun ya.
Gel abi gel sen bir su iç.
Nerenin hazırlanmasıymış bu kızım, bir bak şunlara.
Tamam baba.
Ne oldu abi?
Fatih ben biraz korkuyorum.
Ya söyledik ya, önemli bir şey yok. Doğa da okuttu sana. Ayrıca bak. Bebek bu. Hastalanarak büyüyecek. Nilay zaten dövünüyor. Sen de böyle yaparsan olmaz. Sakin olup metanetli olman lazım abi.
Biliyorum da bir aras kalmaz değil mi?
<laughs> Yok abi ne arası Allah aşkına. Ya basit bir bebek sarılığı bu. Takma kafana.
Ya benim gibi olursa?
Ne demek abi o benim gibi olursa? Senin neyin var ki?
Oğlum ben çocuğumun ciddiye alınmasını istiyorum. İtilip kakılmasını istemiyorum. Eğer illaki birileri gülecekse onun esprilerine, şakalarına gülsünler istiyorum. Anladın mı?
Abi bak. Abdullah'ın hiçbir şeyi yok. Olmayacak da. Ayrıca senin bu söylediklerini yapan insanlar kötü insanlar ya. Onların yaptıklarının senin nasıl olduğuna bir alakası yok. O yüzden bak Abdullah benim gibi olmasın deme. Allah kötülerle karşılaştırmasın de.
Olmaz ama değil mi?
Olmaz abi, sen merak etme.
Allah muhabbetinizi artırsın. Çay kahve de söyleyeyim mi? Hadi senize.
İki kere yıkadın değil mi bunları?
Yıkadım yıkadım abla.
Tamam iyi güzelce serelim. Ay hayırlısıyla yarın akşama gelecekler bakalım.
Nazar abla nazar.
Nazar tabii. Hem erkek çocuğuna daha çok nazar değer. Hep okumak lazım.
Ne oluyor anne?
Ha geldin mi yavrum, hayırdır?
Ya şey, Nilay bir iki parça bebek eşyası istedi. Onları alıp gideceğim. Buranın hali ne böyle?
Çocuk sarılığı daha kolay atlatır böyle. Ben Zülkar'a da verdim hastaneye götürsün diye bir takım. Orada da serersiniz değil mi?
Eh, tamam anne, yaparız.
Nasıl Abdullah, iyi mi?
İyi anne, ışık altında uyutuyorlar öyle.
Ay canım benim, kıyamam. Ha ne diyeceğim Mustafa, İstersen sen gitme ben gideyim. Hem yardımcı olurum Nilay'a. Kadın kadına da daha rahat eder.
Yok anne, etmez, o beni ister yanında.
Aman iyi, siz bilirsiniz. Bu da yeni moda oldu böyle kocaya yapışık olmak. Tamam, ne lazımsa ben hazırlayayım.